Herkese merhabalar. Bunda e, artık e, challenge yapma olayı aklıma geldi. Bir girişte kaç gün oynayabileceğiz diye. Evet, şimdi ilk imzaladık.
Ноль семь, ноль восемь, ноль девять. Ну вот я смотрю.
Hadi kapat. Tamam, geç kalma. Şimdi direkt başlayacağız. En son videoda zaten e, game over olduk. Tekrar deniyorum. Bugün de kaç gün yaşayabileceğim? Onda üçüncü gün ölmüştük. Bakalım abi üstüne çıkabileceğiz mi? seksen dört. Buna işe gönder dedik. Tamam. Şimdi e, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Çocuk geç. Seninle işim yok. Hemen bugün <laughs> amcanın yatağını çaldırtmadan hızlıdan orayı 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 hallederiz. Ee, enerjimiz gider. Dur. Şimdi buradan ben hemen ee, bir şeyi alalım. Bugün kârdayız. Nasıl kârdayız? Ee, hanıma sigarayı direkt vermedik. Çürük işe yaramaz. beş. Dur direkt. Anasını avradını. Tamam, şöyle işe giderken iki tur yaptık. Ortalama bize on dört getirecek. Yani o da on artı olmuş olacak.
Его не трогали.
Umarım hani attığımız taş vurduğumuz kuşa değer.
Кажется, я понял уже.
Ben gideyim otobandan sonra. Hani günün sonunda göstermeyi planlıyorum.
Коррекцию за...
Çünkü yoksa çok uzar. Hadi dört gün çektik. dört günü çektiksek sıçarız.
Ну вот я смотрю.
İşe gideyim. İş çıkışında ne kadar aldım, ne kadar ettim ya da ne aldım, ne ettim.
ноль семь, ноль восемь.
Şimdi giderken bir tane köpek alacağım. Ondan sonra bakalım ben deneriz.
Вводом я в регистр.
Görüldüğü üzere enerji kalmadı ancak şuradan ee, bildiğimiz için yedi yedi on dört. Hemen on dört paramızı aldık. Mutluluğumuz var. Arabamıza binip enerjilerimizi alıp günü başlatalım. Evet, akşam oldu, işten çıktık. Şimdi bir tane inek alacağım. İki inek. İneklere saman verdik. Solucan var. Bu sefer solucanlara da vereceğim. Ah, tavuklara. Neyse, yarın bunları alacağım. Şimdi on üç kaldı. Hanımdan da alacağız. Var mı yanımızda? beş tane enerji içeceği var. Bilerek aldım. Yoksa kaçıyor kadın ya. Şunu, şunu <laughs> alalım yanımıza. Oğlana çikolata bile mi aldım yani, o kadar. Enerji içeceğinin birini içtim. Hatta şunu şöyle yaptım. Inventory'yi kapattım. Şunu aradım.
Güzel. Oo. Nasıl taşıyamam oğlum? Geliyorum lan hemen. Kardeş bu kadar yani bedava mal bulduk şu an. Yemin ediyorum çok sevindim şimdi. Bunu da koy. Yani benzini bedavaya getirdik. Aranacakmış yani. Güzel güzel güzel. Bayağı güzel şey çıktı. Şimdi e, şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım yanımıza. Hadi şunu da şöyle alalım. Kapat. Var değil mi? Bir enerji alalım. O zaman bu da yolda gitmeden buldum ve bu arada şeyi çaldırtmadık yani.
Товарищ.
Ee, sigara ver. Tamam. Çalışma yönetimi dedik. Yarısını aldık. iki. Tamam, seksen beş. Sıkıntı yok. Şimdi beş buraya verirsek. Dur. Şu mut ilaç ver.
Привет.
Aman çikolata ver. Ne istiyor? Buna bira ver, ilaç ver. Genel durumu iyi. E, alkolik. Tamam, yarın alalım sana. Sana da beş vereceğiz. Genel duruma bak, iyi hissediyor, sağlıklı. Para ver. Tamam. Ananı avradı. La oğlum bu yarısını alıyor bizim paranı. Neyse. Ananı avradını. Ya Allah'ım. Nasıl daha enerjik olabilirim? Tamam, bunları halledeceğim. Şimdi. dört enerji sekiz eksi mutluluk. Şunu buraya koyduk. Şunu da buraya koyduk. Çöp konteynerlerini karıştırmalıyım. He, tamam. Burayı bir aç bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Aa, bira varmış oğlum burada. Oo. Suç oranı yüksek. Şok kararı. Allah oğlum önümü... Kardeşim bu ne biçim propan gazıymış, tüp de değil. Kardeşim ne, hangi dünyadayım ben ya? Evi koru lan sen. Heh. Tamam. Şimdi şu çöpe bakalım. Çöp dün bize güldürdüydü. Oo. Oo. <laughs> Hem de iki tane la. Bir tane de değil. Şimdi şunu yarın şeye vereceğiz bunu. Şu satılacak. Şu kalsın. Bizim mutluluğumuz tamam. Sıkıntı yok. Şimdi gideceğiz.
Tamam. Ver. Çok güzel. Şimdi ölçüp bilçip bakacağız. Bir kaldı paramız. Şimdi otobana gidelim. Orada görüşelim. yedi, yedi, dört. Şimdi yani bir tane saman almak aynı mantık. Şimdi ipe gerek yok, bir şeye gerek yok şu an. Şimdi yirmi getirisi oldu, on sekiz oldu hatta bize gelirken alırız. Şimdi bagajda ne vardı? Şu var. Şunu yemeye gerek yok. Daha yemeye gerek yok. Şey bakalım. Düşünüyorum şimdi. Enerji içeceği alacağız. Aynen. Enerji içeceği alacağız. O zaman düşünelim yani. Aşağıdaki çöpü karıştırıp bir ya da iki tane enerji içeceği alacağız yani. Full enerjik daha fazla e, para demek. Evet, eve geldik. İş bitti. Bütün her şeyi aldık fazladan. Bir antifriz, bir motor yağı, bir tane şey aldık. Neydi o? Tekerlek ve bir tane inek daha aldık. Bir tane e, tavuk aldık fazladan. Başkasında bütün her şeyi aldıktan sonra evin ihtiyaçlarını da gördük. Evin ihtiyaçlarını gördükten sonra bir tane enerji alarak tekrar gece randevu istedik. Umarım bu sefer enerjik olur. Başka yapabilecek bir şey yok. Devam. Ya ana! Ne yapayım oğlum? İki tane mi içeyim enerji? Zaten kalmadı. Bak eksi sekiz da kira arttı lan. Maaş yirmi altı dokuz. Oğul üşüyor. Üşüme oğul. Tamam. Bu işe gitmeyecek bugün. Bilerek yaptık. Şimdi şuraya. La oğlum yemek var. E var. Ne yapacağım? Nasıl üşüyor mu? Genel duruma bak. Arada hapşırıyor. Çikolata ver. Tamam. Çikolatayı seviyor. İyi yemek yedik, tokum. Donuyorum. Lütfen evi biraz ısıtın. Ulan. Ben bunu buraya şey yapınca yanmıyorum bu. Al iki tane koydum. Al lan. Amca geç. Bir tane para kalmadı. Bir lira para kalmış olsaydı verecektim. Sen bugün evde kal. Yarın çalıştırır seni bir daha. Şimdi herhangi bir şey yok. Üç tane inek var. İki tane tavuğumuz var. Şimdi bir, iki, Evet. üçe iki. Şimdi yedi yirmi bir. Hmm, ne diyor? Araba buradaydı. Ha, arabaya az ileri. <laughs> Aha, şeylere bakacağız. Çöplere bakacağız. Onu da unutmayalım. Enerji bir şeyi bulmamız lazım. Bizim enerjiyi başka nereden bulacağız onu bilmiyorum ben. Şimdi. Sigara. O. Yani iki şey buldum mu güzel oluyor. Bazen üç denk gelebiliyor. Neyse, e, bir gidelim otobanda görüşelim. Üçüncü güne girdik yani şu an. Evet, şimdi spotçuya geldik. bir, iki, üç, yirmi bir bu. yirmi beş, yirmi dokuz, otuz. Güzel. otuz dokuz paramız oldu şimdi. <laughs> Bunu alacağım. Artık yeter. Deneyeceğiz. Güzel, ikisini de yıktık. Bunları bir alalım bakayım. Ne oldu? İki et verdi. Et ne kadar? Bunu yiyebiliriz veya hayvanıma verebilirim. Tamam. Bana hiçbir getirisi yok. Ee, yiyebiliriz dediğine göre satış yok yani. Biraz dolandırılmış gibi hissettim kendimi. İlaç götüreceğiz. Aşağıdaki şeye bakacağız. Çöpe. Evet, insanlar vursak ne olur? Vurulmuyormuş. <laughs> Bir tane mermimiz boşa gitti. Böyle bir etrafa bakalım lan. Var mı herhangi bir şey? Hem bir şeye de bakalım. Yemedi. Geyik meyik var mı diye bakıyorum. Yok herhalde. Yani oyunun ee, girip çıkmamızda şey oluyor mu onu da bilmiyorum. Ne? Materyaller yenileniyor mu? Ya böyle gireceğim çünkü benim enerji bana farklı yerde lazım.
Bir işi bitirelim bakayım da. Girip çıkacağım. Olacak mı diye bakacağım sonunda. Evet, şimdi geldik şunları yönetmeye. Tamam ver şey ver tamam. Şimdi herhangi bir şey yapmayacağız arttırma konusunda. Ve aldık elimize. Şimdi bağış. Sigarayı aldık. Çikolata var, kapat. Diğer kalan her şeyi de al. Ha. Sonra alırız. Dur şimdi. Adam vuracağız. Çünkü yorumda dediğiniz vurursanız mutsuz oluyor zar ama. Aha vurdum vallahi. Bütün malzemesini de alabiliyormuşuz bunun. Nerede? Evine mi gireceğiz? Aynen öyle. Açtık. E. Hah, girdik. Evde. E, herhangi bir şey yok ki bunun evinde. Üst kata çıkacağız herhalde. Eski radyo al. He, enerjim eski kapı al. Eski kamera diyor. Yatağı da alabilir miyim lan? Mutluluk sıfıra indi. Şerefsiz eksi yirmi üç. Beni tehdit ediyordu. Yok gömermiş beni de. Sen kim köpeksin lan? Yarın Müge Anlı'dayız. Geçmiş olsun. Bir ay dayayacağım şimdi. <laughs> Mutlu edeceğim çarı. Bunda herhangi bir şey yok. Tamam. Buna bakmışız. Tamam. Her şeyi halletmişiz. Besle dedik. Tamam. Ulan eve böyle girmeyelim. Girelim lan, ne olacak? Ev benim ev değil mi lan? Şimdi. Çok sinirliyim bugün. on yedi geldi. Tüm biraları içeceğim. Full mutlu olacağım.
Товарищ.
Ne yapıyorsun?
Товарищ.
Товарищ.
Ha, veremiyoruz, tamam. Sıkıntı değil. Şunu bir çektik. Tamam, bu böyle kalsın. Ulan dolap dolmayan yok lan.
Почему?
Кровать.
Товарищ.
Tamam, bununla da ayarladık. Şimdi bizim mutluluğumuzu arttırmamız gerekiyor. Kaç? üç tane kaldı. yüzde yetmişe falan çıkartırım bunu ben. Tamam, şimdi şöyle. Kardeşim benim çaldığım şeyler nereye gitti? Arabama mı gitti? Bu ne lan? Tamam, full enerjiyim bugün. E, çaldığım şeyler nereye gitti onu da bilmiyoruz. Bunları da şu dolaba koyduk. Yediğiniz önünde, yemediğiniz arkanızda hesabı. Oğlun yatağı, kayınvalidenin yatağı, oyuncağı. Amcamı satsam ya.
Сдавайтесь.
Ee, ya battık ya çıktık. Hayırlısı bakalım.
Tlasa.
Lan o ne?
Mmm.
Korktum. kırk enerji, otuz dört mutluluk. Çay mı <laughs> diyemedik. La oğlum yedi değil mi? Niye sekiz oluyor ya? Neyse, yiyecek almak için paran yok. Ailece hastalıktan öldü. Ve böyle diyelim dördüncü gün. Dört günde bitirdik. Bakalım. Ah, başka şeylerde her şeyi denedik ya bir şeyde. Yani o kadar derin bir oyun değil. Neyse bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.